Dur, dur bir dakika, dinle bir ufak ufak benimle. Paylaş bu anı, kaybetme. Belki de yanlışım zaman zaman, belki de hasretim o sevgine, belki de doğruyum zaman zaman. Öylesi yalnızım ben her gece. Suç bende, gelmedim onlara halimdeyim o. Suç bende, sever gibiydim, gelmedim onlara. Suç bende, bende. Dur, dur bir dakika, dinle ufak ufak benimle. Paylaş bu anı, kaybetme. Belki de yanlışım zaman zaman, belki de hasretim o sevgine, belki de doğruyum zaman zaman. Öylesi yalnızım ben her gece. Suç bende, o suç bende. Gelmedim Şimdi hep beraber.
Suç bende. O suç ben. Arka taraf. Benim onda. Suç bende, sever gibi. Ben dedim onlara halim o. Suç bende, sever gibi. Gel benim onda. Şöyle bir rahat edeyim. Hop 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 stop. Bir hoş geldin diyeceğim, bu kadar kıymetli misafirlerimiz gelmiş buraya. Allah Allah ya. Bunlar da aldı gazı gidiyorlar ha. Hayırdır hocam? Sen benim hele hele bu kadar kıymetli güzel bir topluluğa selam vermeden konsere devam ettiğimi gördün mü bugüne kadar? 3500 konser oldu. <laughs> Yani. Öncelikle hepiniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beşiktaş'ın maçı vardı. O trafiğe rağmen buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Kiminiz yürüdü, kiminiz metro, kiminiz arabayla zorlandınız biliyorum. Arkadaşlar bana bir şey oldu abi. Gerçekten altını çizeceğim. Hani Türkiye'nin en böyle çok eğlendiren sanatçısı olduğumu düşünmeye başladım ve öyle hissetmeye başladım. Ankara'daki görüntüleri gördüyseniz anlamışsınızdır. Tabii ki konserin başlangıcında böyle bir ısınma turu gibi biraz böyle karizma yapıyoruz, fotoğraf veriyoruz filan falan. Gömleğimi nasıl buldunuz? Multifonksiyonel. Tabii hem inanılmaz senfonik ve şık duruyor. İstersem terimi silebilirim. Tabii. İstersem multifonksiyonel. Sevgili eşim Melis Sandal benim stylistim. Ona kocaman bir alkış lütfen. Kalk kalk ayağa kalk. Yalnız Melis, bak ben bu şarkıdan sonra bu gömleği değiştiririm. Çünkü ben bununla azamıyorum yeteri kadar. Haberin olsun. Sen fotoğrafını çektin, fotoğraflar verildi. Ben değiştiririm bunu bak söyleyeyim. Evet. Yani yanlış anlama, yani isyan etmiyorum çünkü içimdeki isyankar sadece Aa, isyankar mı dedi?